Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Baht Oyunu dizisinin yakışıklı oyuncusu Aytaç Şaşmaz ve güzel oyuncusu Aslı Sünmen'den ve diğer oyunculardan çok güzel görüntüler getirdik sizlere. Bu güzel foto ve videoları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizimiz bitse de ben yine de oyunculardan sizler için yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Onun için kanalımı takipte kalırsanız yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim.
Harika, teşekkür ederim.
Bu bizim için çok önemli. Teşekkür ederim. İyi izlemeler.